Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft oynuyoruz ama Minecraft'ta çok güzel bir survival haritası açtım arkadaşlar. Bu survival haritasında hayatta kalmaya çalışacağız. Bu tarz video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen geçelim.
Saçılmış bir sürü cansız kameraman bedeni vardı.
Arkadaşlar durun arkadaşlar, yanlış bir şey yaptım.
Zorbalığa uğrayan Astro Tuvalet bu yoldan geçmişti ve onu sıkıştıran komutan kameraman ve tuvaletler bu bölgede bir yerde saklanıyorlardı.
Şöyle birinci şahıs. Tamam arkadaşlar, şöyle bir geliştim biraz videodan önce.
Bak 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 bak. Burası bayağı bir dağılmışa benziyor. Burada büyük bir savaş olmuş. Tamam, fazla bir hasar yok ancak Astro Juggernaut'un çocukları verebilir, yanlış mıyım?
Çakmağım var. Durun arkadaşlar. Çakmağım var.
Hadi bakalım içeri dalıyoruz.
Altını nasıl, altın kılıcın bir de çakmağı.
Aradığımız şeyin buralarda bir yerde olduğunu eminim.
Sonra da altınları
Bak buradaki binalar da hep patlatılmış, yanıyor. Astro Juggernaut çocuğu binalar patlatıyor diye çıktı.
altın çapayı, çakmak taşını nereden aldın diyorsanız arkadaşlar şuradan aldım.
Lan ne oluyor oğlum? O lazer de neydi öyle? Ve bakın oradaki hangarın çatısı delindi.
Hile falan yok arkadaşlar.
Lazer oradan geldi. Hadi Astro tuvaletler, galiba aradığımız şeyi bulduk. Harika, bulduk. Bu Astro Juggernaut'un bahsettiği komutanlar olmalı.
Arkadaşlar şuradan aldım.
Ve görünüşe göre bu Astro örümcek tuvaleti deminki lazeri kullanarak öldürdüler.
Portal varmış.
Bu komutan tuvaletlerle komutan kameraman tahmin ettiğimden çok daha güçlü olmalılar.
Şimdi arkadaşlar böyle 58 tane odunum var. Onunla mini bir ev yapacağım.
İstedikleri kadar güçlü olsunlar. Burada Drillman ve iki tane Astro tuvalet var.
2 tane daha yatak yaptım. Şöyle çok koyunlar var arkadaşlar.
Çabuk bana bakın, hazırlanın, çok büyük gösteri başlıyor.
Şöyle başlayayım.
Aferin komutanlar. Bu bir iş
Biraz daha odun toplamam lazım.
Yok etmek neymiş gösterdik.
Koş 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 koş.
Tamamen dünyamızdan defetmiş olacağız. Hey, buraya baksanıza siz be.
Çakmakla da pişmiş koyun eti topladım arkadaşlar işte.
Demek Astro Juggernaut'un çocuğuna zorbalık yapan o zorbalar sizdiniz ha? Ben Astro tuvaletleri kötü zannediyordum. Siz onlardan da beter çıktınız.
Tamam.
Puh, yazıklar olsun. Demek ihanet eden şeytan Drillman sensin ha?
Al. Bunları yapayım da sonra ev yapmaya başlayayım.
Yakalayıp şu paçavrayı. Paçavra mı? <laughs> Demek öyle ya.
Ev.
O zaman al bakalım. Üf, işte böyle duvara yapıştırırlar adamı.
Güzel bir ev lazım bize.
Çok yanlış adamlara bulaştınız oğlum. Ha, bak bizim Astro tuvalette öbür komutan tuvalete saldırıyor.
Tamam. Şunu bir çevireyim.
Güzel. O zaman bana da kameraman komutanla ilgilenmek kalıyor. Gel bakalım buraya. Şşt, lan oğlum kaçma.
Tamamdır. Koş.
Sana o paçavra kelimesini yedireceğim şimdi.
Bu kadar yeter ya. 18 tane daha yeter.
Kaçmak mı? Tam aksine tam da istediğim yerdesin.
Bakayım.
Ne oluyor ya?
Koş koş.
Hayır. Bu ne ya? Elindeki silahla taradı beni, canımın hepsi gitti.
Bu Puh.
Astro tuvaletler çabuk beni koru. Ya yapma yapma, ölmeyin. Hah, güzel Astro tuvalet, güzel, kar oldum.
Tamam. Başlangıç evi yapacağım.
Yok artık ya. İşte ve gözler tamamen kaybolmuştu.
Arkadaşlar evim bitmek üzere.
Artık komutanlar bizi takip edemezdi. 25.
Şöyle şunu ekleyeyim.
günden 35. güne kadar Assassin Dreamman'le birlikte şehrin karanlıklarında ilerledik.
Tamam.
En başta güvenli bir bölge Düşünsem de Assassin Drillman'in beni vardı. Süre boyunca beni sırtında gezdirdikten sonra bir binaya tırmanmaya başladı ve bizi bir çatıya çıkardı.
Tamamdır arkadaşlar, bitmek üzere evim. Çatısına yetmeyecek anlaşılan.
Assassin Drillman'in sırtından inip etrafa baktığımda ise tüm sorularım yanıt bulmuştu.
Akşam olmak üzere.
Bu Drill Woman'ın ta kendisiydi ve görüntü şeklinde beni getirmesi için Assassin Drillman'i o görevlendirmişti.
Ben gidip odun alayım arkadaşlar, odun.
Aa, demek bu yüzden beni buraya getirdi Assassin Drillman.
Hadi be. Heh, tamam.
İyi de Drill Woman neden benimle görüşmek istiyor olabilir ki?
Bu büyümüş.
Çok yanlış bir yoldasın Rüyaperest.
Kır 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 kır.
Drillwoman sana her şeyi anlatacak.
Drill Woman, bu eleman ne anlatıyor bana ya? Yanlış yoldaymışım da geri dönmem lazımmış. Gayet de doğru yoldayım. Seviye falan atladım.
Seviye atlamış olabilirsin Rüyaperest ama bunu yaparken bize, yani direnişçilere sırtını dönmemeliydin.
Tamam. Şimdi
Ya benim size sırtımı falan döndüğüm yok zaten. Ben sadece kameramanlar ve speakermenlere kızgınım.
uyumam lazım.
Bizim drillmenler ölürken onlar konser veriyordu. Başlarına ne geliyorsa hak ediyorlar.
Peki Astro tuvaletlerle birlik olmanı nasıl izah edeceksin Rüyaperest? Şehrimizi yok edenlerle nasıl birlik olursun?
Şöyle bir tane yapayım.
Onlar istilacı bir ırk. Onlardan sana asla fayda gelmez.
Durun.
Güçlü gemileri ve yüksek teknoloji silahlarıyla dünyamızı talan ediyorlar.
Şöyle.
Hem de bir amaçları bile yok. Virüs misali gezegenleri istila ediyorlar.
Tamam.
Hatta sadece bize değil, Skibidi tuvaletlerin kendisine bile düşman bunlar. Ne Skibidi tuvaletleri ne de bizim gücümüz bu Astro tuvaletleri yenmeye yeterli değil.
Tamamdır. Şöyle bir uyuyayım arkadaşlar. Güzel bir uyku çekeyim.
Senin de kalkıp onlara katılıyor olman işimizi hiç de kolaylaştırmıyor.
Tamam. Da.
Derhal Astro tuvaletlerle birleşmeye bir son vermelisin.
Arkadaşlar tavanını biraz büyütmem lazım. Çok küçük bir tavan.
Yoksa sonumuz hiç iyi olmayacak, haberin olsun.
Bak bak bak, Jimmy'yi burada gördüm.
Ben tavanını kırıp geleyim arkadaşlar.
Sonunda seni buldum. Aramıza katılan şeytan yine tuvaletin yeni bir saldırıya girmeye çalıştığını söylüyor.
Az kaldı arkadaşlar.
Sen onun saklandığı yeri bulup bana söylemeni istiyorum.
Şöyle. Tamam.
Onun en zayıf anında yakalayacağız.
Astro Düşes Tuvalet bir anda bir değişiklik oldu.
Tamam.
Artık bizim için çalışmıyor.
Arkadaşlar iki katlı yapacaktım değil mi?
Onu Astro Cebirnaut'a söyle, kendisine hizmet edecek başka bir hizmetkar bulsun.
Evet iki katlı yapacaktım arkadaşlar. Şurayı bir kırayım. Buraya cam yapacağım.
Yok, sözünde durmayanlardan hiç haz etmem. Öyle miydi?
Bir dakika. Ne oluyor ya?
Şöyle.
Drill Woman? Hayır hayır hayır, bırak onu. Sen ne yaptığını zannediyorsun? İndir onu aşağı.
Rüyaperest ne olur yardım et.
Tamam.
<laughs> Kurtar beni buradan.
Ah güzelim, sakin ol. Eminim Rüyaperest seni kurtarmak için en doğru olanı yapacaktır.
Tamam.
Ne de olsa bir sürü Drillman var.
Tamam.
Ama sadece bir Drillwoman var.
Arkadaşlar şöyle yaptım.
Öyle değil mi tatlım?
Şimdi
Umarım mesajını almışsındır Rüyaperest.
şöyle odun toplamaya gitmem lazım arkadaşlar.
Jimmy'nin yerini bulup bana söyle. Yoksa arkadaşını bir daha canlı göremezsin. Her neyse tatlım, öptüm o zaman seni, kaçtım. Bye.
Hayır hayır, dur gitme. Puh, Allah kahretsin.
Tamam.
Drill Woman'ı kaçırdı düşes.
Koş koş koş. Şu odunların hepsini toplamam lazım arkadaşlar.
Of of, hep senin yüzünden. Assassin Drillman, ne yapacağız şimdi biz? Drill Woman'ı nasıl kurtaracağız?
Ha, Astro Düşesi'ni istediğini yapmaktan başka çaremiz yok. Acele etmeliyiz. Jimmy'nin peşine düşmeliyiz.
Hadi. Hadi.
6. günden 47.
Hadi.
Kadar Assassin Drillman'le birlikte G-Man'i bulma umuduyla her yeri kolaçan ettik.
Tamamdır. 3 tane kütük topladım.
İlk uğradığımız duraksa Skibidi Tuvalet'in eski karargahıydı.
3 tane kütük topladım. 12 tane odun çıktı.
Ancak ne yazık ki umduğumuzu bulamamıştık.
Tamamdır.
Burası tamamen terk edilmişti.
Bu düşsün arkadaşlar. Ben şöyle evi geri kalanını tamamlamaya çalışayım derken yağmur yağdı.
Elimizdeki tek ipucu da bu şekilde balon çıkmıştı. Ancak hayallerimiz sonuçlanan araştırmalarımız az sonra bizi yepyeni bir maceraya sürükleyecekti.
Yağmuru hiç sevmiyorum arkadaşlar. Dünyadaki en nefret ettiğim şey.
Aksiyon kapıdaydı. Aha, başımıza aldığımız işe bak ya. İşi gücü bıraktık, oyunu oynamıyoruz, G-Man'i arıyoruz resmen ya. Astrolar da buraların içinden geçmiş resmen.
Tamam.
Şuraya bak.
Şöyle şöyle şöyle.
Bu adamlara bulaşmamak lazım.
Aldık başımıza bir kere belayı. Hadi gevelemeyi bırak da aramaya devam et.
Aha, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Tamam.
Ben mi yanlış görüyorum yoksa bunlar G-Man'in kargo helikopterleri mi? Bir bakayım. Aynen onlar abi.
Tamamdır.
Skibidi karargahından arta kalan parçaları taşıyor olmalılar.
Şöyle şu eşyaları da içeri alayım arkadaşlar.
Hadi gözümüz aydın Assassin Drillman.
Dışarıda kalmasın boşuna.
Bugün şanslı günümüzdeyiz. Bu helikopterler şehrin yanan kısmına doğru gidiyor.
Tamam.
Hadi onları takip edelim.
Bunda odun var mı? Yok.
Bu ne oğlum?
Yokmuş.
Bizi arka binaların arasına falan soktular.
Olsaydı şaşardım ya. Neyse.
İnişe geçiyorlar galiba.
Şunu da kır.
Aha gençler geldik ve burada bir şeyler dönüyor.
Oh be.
Bakın ortada sürü sürü konteyner var.
Tamam arkadaşlar, güzel başlangıç evi yaptım.
İçlerinde parçalar olmalı. Aha Viking Assassin tuvalet derken kaslı tuvalet mi?
Başlangıç evi olması yeter. Direkt büyük ev yapmamız lazım değil.
Oo, herkes buraya toplanmış.
Tamam.
Bak DJ tuvalet burada, SWAT mutant tuvalet de burada.
Şöyle, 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 şöyle.
Vallahi burada neler döndüğünü bilmiyorum ama G-Squad toplandığına göre önemli bir şeyler olmalı.
Tamamdır.
Gördüklerim benim de hoşuma gitmedi.
Neydi?
Felaketin eşiğinde olabiliriz.
Aha dur, mutant kaslı tuvalet hareketlendi.
Arkadaşlar yağmur geçsin.
Kim o gelen?
Sonra da kum toplamaya gideceğiz.
Aha kankisi geldi bak, başka bir mutant, bizi fark etmediler bile.
Yağmur düzeldi arkadaşlar.
Siz... Hayır! Mutant SWAT tuvalet bizi fark etti.
Şöyle ben gidip şey yapmam lazım arkadaşlar.
Aha diğerleri de fark etti.
Kum toplamam lazım.
Lanet, bunlarla baş edemeyiz. Çabuk buradan gitmemiz lazım.
Ve işte böylelikle tıpkı daha önceki gibi Assassin Drillman beni sırtına alarak kaçırmaya çalıştı.
Koş koş. Şu portalı da tamamlamam lazım arkadaşlar.
Ancak bu sefer işler umduğumuz gibi gitmemişti.
Demir kazma yapayım, işimiz kolaylaşır arkadaşlar.
Bir anda mutant SWAT tuvalet çıka gelmişti ve bizi tırmandığımız duvardan yere yapıştırmıştı.
Şey yaparız. O portalı bir yere koyarız. Şuraya koyarız.
İşte şimdi başımız çok fena dertteydi.
Şimdi arkadaşlar benim amacım o değil.
Bu manyak tuvalet de koridorda kısılı kalmıştı.
Benim amacım kum toplamak, odun toplamak. Bu kadar basit.
Ama bekleyin, dahası da vardı.
O ağaçlar orada.
Yetmezmiş gibi Assassin Drillman sakatlanmıştı ve artık yeteneklerini kullanamaz haldeydi.
Tamam.
İş başa düşmüştü. Assassin Drillman yapma etme, gözünü seveyim, ayağa kalk.
Kır.
Ben bu küçücük halimle bu dev SWAT tuvaletle nasıl baş edebilirim ki?
Kır. Kır.
Bu yaratık benim onlarca seviye üzerimde.
Tamam.
Neyse neyse, başa gelen çekilir. Hadi bakalım başlıyoruz.
Oh be, hadi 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 hadi.
Bakalım bu elindeki kuyruk gücü ne kadar etkiliymiş. Nasıl kullanıyoruz bunu? Şöyle mi tıklıyoruz? Ha? Tamam abi, çok iyi. Bloğu kuyruğumla tuttum. Bakalım bu SWAT tuvalet üzerine gelen blokları görünce ne yapacak?
Arkadaşlar evimiz tamamlanacak şimdi.
3, 2, 1, atla.
Yeteri kadar odun topladık.
Da hasar bile yemedi. Hayda, ben şimdi anladım ya. Elindeki polis kalkanı var ya, onunla blokladı bloğumu.
Tamam.
Mutant SWAT Tuvaletin kalkanını kırmayı umuduyla ona ard arda bloklar fırlatmaya devam ettim.
Şimdi arkadaşlar bununla kapı yapacağım. Sonra da kapı yaptıktan sonra çatısı da yapacağım.
Ki çabalarım işe yaramış mıydı? Tabii ki de hayır. Ona onlarca blok fırlatmama rağmen kalkanını kırması için üzerinde çizik bile oluşturamamıştı.
Çatısı da sonra şu kapıdan kapıya güzel daha kolay çıkmamız için bir de güzellik amaçlı merdiven yapacağım.
Mucizenin gidişatı az sonra değişmek üzereydi.
Güzel olacak, vallahi güzel olacak. Tatlı bir ev olacak.
Yok abi yok, imkansız, onu bu şekilde yenemem. Derken bu ses...
Şu, durun arkadaşlar, kum alayım.
Eyvah eyvah eyvah, bir sen eksiktin. Baba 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 baba.
Tamam.
Bir de bana sırıtıp benimle dalga geçiyor, şuna bak.
Şu
Hayır, o elindeki sarı bombası.
koydum.
Hayır hayır, dur atma.
Az daha düşüyordum be.
Anam.
Şöyle, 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 şöyle.
Kuyruğunu kullanarak adamın enerji bombasını yakaladım. Yaptığım şeyi bilmeden yapmış olsam da işe yaramıştı ve bombadaki enerjiyi emmem sayesinde bir sonraki şeytan Drillman seviyesine ulaşmıştım.
Meşale de yapmam lazım. En son amacımız meşale olacak.
Şimdi eğlence sırası bendeydi. Smart tuvalete döndükten sonra içimdeki öfkeyi ortaya çıkardım ve sığım alevlerle onu duvara yapıştırdım.
Şöyle kapı yapayım. O obsidiye'de yapılıyor.
Ancak burada daha fazla kalmamam gerekiyordu.
Sonra elmasta. Bunu sonra yaparız arkadaşlar. Bu lazım da ama sonra.
G-Man'in diğer yankıları her an buraya gelebilirdi.
Merak ettim arkadaşlar yapılışı nasıl diye.
Ve işte bu yüzden Assassin Drillman'i sırtıma aldıktan sonra birkaç blok yükseğe zıpladım ve büyük pençelerimi kullanarak yerde bir tünel açtım.
Tamam, bir tane, 3 tane kapı yaptım, hatta 3 tane. Merdiven de yapayım.
İşte bu sayede kaslı mutant tuvalet bana bombasını tutturamadan oradan tüymeyi başarmıştı.
Şöyle. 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 Şöyle.
Yeraltının derinliklerinde kayıplara karışmıştım. 48. günden 59.
Şöyle.
güne kadar G-Man'in konumunu Astro Düşes'e iletmek üzere yer altında kaza kaza ilerledim.
Güzellik amaçlı arkadaşlar, güzellik.
Ama önce uğramam gereken başka bir yer vardı. Assassin Drillman'i bu halde Astro Düşes'in yanına götüremezdim.
Tamam.
Ve işte bu yüzden onu diğer Drillman'lere teslim ettim. Ardından da görevimi tamamlamak üzere tekrardan yola koyuldum.
Tamamdır. Biraz daha odun toplamam lazım arkadaşlar.
Uzun bir süre kazdıktan sonra Rüya Düşes'e ulaşmıştım.
Evimiz böyle dandik bir ev olmasın diye güzelleştiriyorum.
Astro tuvaletlerin saklandığı yere geri gelmiştim ve artık sözümü tutup Drillwoman'ı tekrardan teslim alabilirdim.
Koş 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 koş.
Tamamdır, oyunun başında Astro Tuvalet'in beni getirdiği ormana geri geldim. Hadi gidelim de şu Astro Düşes'ten Drill Woman'ı teslim alalım artık. Aha, tamamdır, onları buldum.
Tamam. Tamam.
İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Haydi bismillah. Ey selamun aleyküm Astro kardeşlerim.
Tamam.
Size çok güzel haberlerle geldim.
Şöyle bunu kırayım.
Bunu duyunca kulaklarınıza inanamayacaksınız. Tabii ki de G-Man'in saklandığı yeri öğrendim. Tıpkı benden istediğiniz gibi, hatırladınız mı? Şehrin yanan kısmında bir sürü konteyner toplamış.
Oy.
Oraya gidip baksanız iyi olur.
Odun yok sanıyordum bu biyomda arkadaşlar. Bu biyom demişim, bu seed'de. Ama maalesef odun varmış. Ama o kadar da odun yeri değil burası arkadaşlar.
Oh be, tamamdır, bunlar da gitti.
Boş yer.
O zaman ben anlaşmanın bana düşen kısmını yerine getirdiğime göre bana Drill Woman'ı teslim edin artık.
Sonra gidip cam yapmaya gideceğim arkadaşlar.
Bilemedim ki şimdi. Tatlım sen ne dersin? Sence Drill Woman'ı Rüya Prens'e teslim etmeli miyiz?
Tamam. Oh be.
Hayır hayır, kesinlikle olmaz. Komutanları öldürüp intikam
Ah hayatım, doğru söylüyorsun. Beyefendiyi duydun Mirabeles. Bize bir iyilik daha borcun var.
Ulan bak şimdi ağzımı bozacağım, beni sinirlendirmeyin.
Tamamdır arkadaşlar.
Ne demek size borçluyum? Bu görevi tamamlamak için ben ölümden döndüm, farkında mısınız?
Şimdi böyle kalsın.
Ah tatlım, sakin ol.
Ben şöyle gidip
Sana vereceğimiz görev oldukça kolay.
koş koş koş.
Güven bana. Bildiğin üzere son günlerde Skibidi tuvaletler ve kameramanlar arasında dostluk oluştu.
Arkadaşlar bu video birazcık uzun olabilir.
Ama bizi bekle. Biz Astro tuvaletleri ortadan kaldırmaz. Ancak bu ittifaktan herkesin memnun olduğu söylenemez.
O kadar uzun olamaz bu arkadaşlar.
Televizyon ırkı tuvaletlerden ölümüne nefret ederim.
Tamam.
Tuvaletlerle olan işbirliği yüzünden araları şu anda soğuk.
Koş.
Ve işte bunu da unutma başımıza kullanacağız.
Ben gidip kum toplayıp camını yapayım evin.
Orduları işten bekleyeceğiz.
Sonra ikinci bölümde belki arkadaşlar evimizi biraz daha geliştirebiliriz.
İşte tatlım, senin de görevin bu. Git şeytanlık et ve kameramanlarla TV menlerin arasını boz.
Az daha düşüyordum be. Oğlum tuzak gibi yapmışlar lan.
Vallahi geçen gün bana racon kesen sendin, sözünde durmayan insanları sevmem diye.
Şurada evimizi unutmayalım.
Al sana racon, görevini reddediyorum.
Ben unutmam.
Ah, tatlım, benim uğraşmamam gerektiğini öğrenememişsin.
Aha, köy buldum.
Senin gururun arkadaşından daha mı değerli yoksa?
Orada uyurum ya.
Mirabeles, sakın dediğini yapma. Ben başımın çaresine bakarım.
Ben olsam buna çok inanmazdım tatlım. Yöntemlerimin sert olduğunu herkes bilir.
Ya tamam tamam, Allah kahretsin, yapacağım istediğini.
Uyuyacağım arkadaşlar.
Şu son görevi tamamlayalım, Drill Woman'ı da kurtaralım artık.
Sonra eve gidip checkpoint almam lazım arkadaşlar.
Bugüne kadar şehrin içerisindeki savaş sahalarını tek tek gezdim.
Spawn point. Yoksa evde spawn point alamazsam burada doğarım hep.
Bunun arayışlarımın sonucunda tam da amacıma uygun bir ortam keşfetmeyi başarmıştım.
Sonra evimi kaybederim.
Astro Düşesi bana söyledikleri doğruydu.
Şunu da Furkan'a veririm. Gelecek bölümlerde gelecek bölümlerde gelecek o.
Ve kameramanlar Astro tuvaletlere karşı birlik olmuştu ve yan yana savaşıyorlardı.
O yüzden Furkan'a bu botu aldım.
Ancak ortada bir terslik vardı. Savaşı uzaktan izlediğim sırada TV Man'lerin birlik olduğunu ve savaşa katılmadığını fark ettim.
O köylü. Bir uyansana la. O meşale meşale.
Fırsat bu fırsattı. Görevi tamamlayıp Drill kurtarmak istiyorsam ya şimdi ya da aslaydı.
Oh be. Piş. Ne güzel uyuyorum. Takas.
Vay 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 vay, ortama bak.
Takasçı. La takasçı. Gel la buraya.
Resmen 3. Dünya Savaşı. Speakerman'ler, tuvaletler, kameramanlar hepsi astrolarla savaşıyor.
Maden satıyor full.
Ve bakın burada Alpha TV Man de var ve diğer TV Man'leri yönetiyor.
Bu gerekiyor ya.
Hadi bakalım, operasyonu başlatıyorum.
Acaba turuncu yatak yok ya da boş ver ya.
Gidelim.
Şöyle yağmalayayım köyü. Güzel şeyler çıkar bence. Ben bu köyden umudumu hiç kaybetmem.
Vay onları desteğe gönderiyor. Alpha TV Man, bir şey diyeceğim.
Güzel şeyler çıkar bence.
Sen de bu kameramanlardan bıkmadın mı?
Düşünüyorum güzel şeyler çıkacak diye.
Adamların arkasını hep siz TV Man'ler topluyorsunuz. Bu haksızlık bence. Bak yapacağın şey çok basit. TV Man'ler olarak desteğinizi geri çekin.
Oğlum niye gelmiyor lan bu?
Bir kez de onlar sizin arkanızı toplasın bakalım.
Neyse.
Onlara ders olsun.
Gel lan saman balyacıklar. Samanlar.
Dediklerim işe yaramıştı. Alpha TV Man'in komutuyla diğer tüm TV Man'ler ışınlanarak savaş alanını terk etmişti.
Oh oh oh, yemekler yemekler.
TV Man'lerin geri çekilmesiyle birlikte ise savaşın gidişatı tamamen değişmişti.
Yemek kaynıyor be yemek.
Kameramanlar ve tuvaletler dımdızlak ortada kalmıştı ve Astro tuvaletleri Gazabına uğramışlardı.
Tamamdır.
Görevi sağ salim tamamlamıştım.
Yok, bir şey yok burada.
Ben öyle zannediyordum.
Evet bir şey yok.
Az sonra başıma gelecek felaket olaylardan bir haberdi.
Da şurada var mı? Yok.
Güzel, güzel, güzel.
Oğlum ne kadar boş köy bu.
Astro tuvaletler tekrardan baskın moda geçti. Artık bir zahmet Astro Düşes bunları gördükten sonra Drillman'ı bana geri teslim etsin, değil mi?
Az daha düşüyordum ya. Ne tuzaklar varmış burada da ya. Tuzak da tuzak. Tuzak gibi hazırlamışlar ya.
Oğlum kameramanlar, tuvaletler nereye kaçtınız zannediyorsunuz? Orası çıkmaz sokak. Köşeye sıkıştınız oğlum. Oğlum ya askerimizi örümcek kameramanın burada ne işi var?
Buraya girmiş miydim? Girmiştim. Evet. Yok bir şey.
Hayır hayır, şarjlanacak, sakın ateş edeyim deme onlara.
Şuraya gireyim. O karpuz ama almayacağım.
Allah ya, gitti.
Almayacağım.
Ne güzel Drillman'ı kurtaracaktım.
Aa, burada sandık var.
Yine işime çomak soktu.
İnşallah bir şey çıkar. Eğer tamam at yaparız.
Aa, o gelen ne oğlum öyle? Dur dur dur, astroları ezecek.
At yaparız, güzel olur.
Ayda tek attı. Önünde öğütücü varmış bu arabanın.
At yapmayacağız da at besleyeceğiz de öyle.
Hoş, üstüme gelme sakın. Bak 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 bak, döndüre döndüre nasıl geliyor.
At yaparız diyorum ben de.
Senin öğütücün varsa benim de pençelerim var bak. Sakın bana bulaşayım deme.
Meşale meşale.
Seni hain. Demek savaşımızı sabote eden sensin ha?
Oo.
Sana yaptıklarının bedelini ödeteceğiz. Şşt, gelme gelme bak, bulaşma bana, gelme. Senin o arabanı alevlerimle eriteyim de gör bakalım gününü. De mübarek sende de nasıl zırh varsa SWAT tuvaletten bile daha güçlü bunun zırhı.
Burada sandık yok. Aa, bunu alalım. Ama bize şey lazım arkadaşlar.
Hayır kardeşim, vuruyorum vuruyorum ama yavaşlatmaktan başka bir şeye yaramıyor.
Kazma lazım. Tamam, ben bu köye gelirim ya. Köye gelirim bu.
Yok abi yok, bu böyle olmayacak. Benim buradan sürmem lazım.
Tekrar gelirim sonuçta.
Tünel açmaya da vaktim yok ki.
Ama ben şu an her şeyi alayım.
Üstüme üstüme çok hızlı geliyor. 73. günden 82. güne kadar peşime düşen öğütücü arabayla savaşıp ondan kaçmaya çalıştım.
Yok, bundan bir şey çıkmadı.
Her ne kadar engebeli yerlerden gidip bu arabayı atlatmaya çalışsam da sıvıları nafileydi.
Meşaleler lazım. Ama başka meşale almayacağım. Bakın arkadaşlar 3 tane meşale aldım.
Bu tuvalet önüne ne gelirse ezip geçiyordu.
Güzel oldu. Bunu kontrol ettim mi?
Az sonra ise bu kovalamaca bambaşka bir boyuta evrilecekti.
Etmemişim. 2 tane de kovamız oldu. Bayağı bir yağmalanın.
Allah yarab, sümüklü böcek gibi yapıştı bu tuvalet üzerime.
Köylüler gelin.
Bir türlü peşimi bırakmıyor ki. Sal beni bir kral artık, sal.
Şöyle
Bak haritayı o kadar çok dolaştım ki artık gıcıklarım kalmadı.
saman balyalarını alsam derken
Lan oğlum bunlar da nereden çıktı?
arkadaşlar belki evin yerini unutmuş olabilirim.
Bu öğütücü tuvalet beni en başından beri tuzağa sürüklüyormuş. Tezgah lan bu.
Dikkat dikkat, şeytan Drillman etrafın sarıldı.
Ama ben bulurum, merak etmeyin arkadaşlar.
Hainlik suçundan tutuklusun. Derhal teslim ol.
Oo, saman balyalarını alırım kesinlikle.
Vay şansımı ya. Şu tiplere bak bir de bak. Tuvaletler, kameramanlar hepsi birlik olmuş beni sıkıştırıyor.
Tam buraya almıştım.
Gücünüz anca bana yetiyor değil mi?
Al.
Sıkıyorsa tek tek gelin oğlum.
Al.
Drillmanleri öldürdünüz öldürdünüz, şimdi sıra bana geldi öyle mi?
Al. Al. Oğlum niye geliyorsun lan benim yanıma?
Aha, Astro Düşes senin burada ne işin var?
Yok sana. Buğday filan.
Oğlum dur, ne oluyor? Çüş, kadın tek başına kameramanlarla speakermenlerin hava filosunu yok etti.
Tamam.
Astro Düşes dur, çok fazla hasar yiyorsun, geri çekil.
Hızlı kırıyorum he. Hızlı topluyorum.
Aha dur, yine bir şeyler yapıyor. Şuna bak, askerleri yığ gibi elinde topladı.
Şunu da alayım. Köylüler.
Aa, oo, ne yapıyorsun oğlum?
Köylüler. Özür dilerim köylüler. Hadi gidiyorum.
Tüm Skibidi ve kameraman ordusu ortadan puf oldu.
Neredeydik?
Ne haber tatlım? Görünüşe göre eğlence Tam vaktinde katıldım. Ama tek başıma böyle bir Ne dersin?
Bekleyin arkadaşlar, ben bulayım. Şöyle buradan gidiyoruz herhalde.
Sen de gel. Sen de bana katıl.
Ben daha ne olduğunu anlayamadan Astro Düşes silahlarımı şarjlamaya başladı.
Şöyle ilerleyeyim. İnşallah doğru gidiyorumdur.
Aldıktan sonra tüm gücüyle onları ateşledi.
İnşallah.
Silahtan çıkan lazerler içimi muazzam bir enerjiyle dolduruyordu.
Şuradan mı? Yok, bence buradan var ya.
Emdiğim tüm bu enerji sayesinde ise kendimi bir anda Titan Şeytan Drillman'e dönüşmüş
Yok, buradan olamaz. Deniz yoktu. Şuradan olabilir mi? Ben belki denizi fark etmedim.
devasa boyutlara ulaşmıştım ve Astro Düşes'ten bile çok daha büyüktüm. Titan Şeytan Drillman olarak ilk icraatımsa bana zulmedenlerden intikam almak olmuştu.
Hadi hadi hadi.
Arkamı döndüm, yeni özel gücümü aktifleştirdim ve göğsümdeki örtücüyü ortaya çıkardım.
Evimi bulamazsam şey yaparım arkadaşlar, bir şey olmaz.
Birden bir anda fırlattığım zincirler sayesinde ise beni kovalayan Skibidi arabasını yakaladım.
Neydi ya?